Herkese merhabalar. Öncelikle biz bu evi alırken oldukça tereddütlü aldık. Çünkü tadilatı çok büyük bir evde, sıkıntılı bir evde. Doğal olarak tereddütler yaşadık. Ama ben daha önceden ablamın evini DekorcuZade yaptığı için konuda oldukça bilgiliydim. Orayı güzel yaptıklarından dolayı da ben de DekorcuZade ile anlaşıp tadilat yaptırmaya karar vermiştim. Daha sonra Erhan Bey'in yanına gittik. Erhan Bey'e isteklerimizi bildirdik. Bizi bilgileriyle yönlendirdi. Ve bir taslak oluşturduk hep beraber. Daha sonra hemen eve girildi. Kısa sürede işlemlere başlandı. İstediklerimizi biz zamanla söyledikçe onlar da ellerinden geleni yaptılar. Yapılmaması gereken şeyler konusunda bizi uyardılar. Ve mümkün olduğunca güzel bir ev çıkarmaya çalıştık hep beraber. Çıkan sorunlarla ilgili hemen müdahale ettiler. Ve bizim isteklerimizi asla kırmadılar. Yapılması gereken her şeyi ellerinden geldiğince yaptılar. Özellikle ben bu konuda Erhan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi dinledi. Ve Mehmet Ustam her daim yanımızdaydı. Bu süreçte seçimlerimiz konusunda ya da evin en güzel şekilde olabileceği konusunda bize desteklerini hiç esirgemedi. Her zaman bizi dinledi. Ve bu konuda bence en çok nazı çeken gerçekten Mehmet Ustam. Çünkü gece gündüz, pazar bile dahi olsa biz ona rahatlıkla ulaştık ve gerçekten bizim için önemli olan noktalarda çok rahat çözümler sundu kendisi. Tadilat ekibi zaten ondan bahsetmek dahi güzel anılarla bahsediyorum. Çünkü hepsiyle gerçekten bir abi kardeş edasıyla çalıştık ve hiçbir gönlümü kırmadı. Ben hatta evimi rahatlıkla onlara bırakıp gidebiliyordum. Çünkü hepsi çok temiz, düzgün çalışan insanlar ve özveriyle çalışan insanlar. Bu konuda ekibe de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi evim çok güzel oldu. Ben gerçekten böyle bir sonuç beklemiyordum. Çünkü seçimleri yaparken çok zorlanıyorsunuz. Hangisi neye uyar, hangi noktada hangisini seçmeniz gerektiği konusunda oldukça tereddüt yaşıyorsunuz. Ama Erhan Bey ve Mehmet Ustam bu konuda sizi yönlendiriyorlar ve sonucun gerçekten güzel olması için ellerinden geleni yapıyorlar. Ben bu noktada çok teşekkür ediyorum tüm ekibe. Hala evimde bazı problemler çıktığı zaman Aynı gün içerisinde müdahale ediyorlar. Bu çok önemli benim için. Yani ev bitti, anahtarı teslim ettik. Bundan sonrasında biz e, konuya muhatap değiliz diye telefonlarınıza çıkmamazlık asla etmiyorlar. Bir problem çıkmışsa aynı gün müdahale ediyorlar. Bu konuda ben özellikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü daha önceden evimin tadilatını yaptırdığımda ben bu sorunla çok karşılaştım. Evde daha sonrasında çıkan problemlerle ilgili asla gelmediler, ilgilenmediler. Ama ben hala kendileriyle iletişime geçiyorum ve rahatlıkla e, sorunlarım çözülüyor ve şu anda çok sevdiğim bir evde oturuyorum. Bunu da Dekorcuzade'ye borçluyum. Hepinize çok teşekkür ediyorum DekorcuZade'ye. E, söyleyeceklerim bu kadar Erhan Bey.